Evet değerli izleyenler, şu anda Bodrum'dayız. Bildiğiniz üzere Bodrum'da son günlerde gündemde olan Bodrum'daki fiyatlar. Biz de ekip arkadaşlarımla birlikte hem vatandaşa hem buradaki esnafa fiyatlar hakkında mikrofon uzatacağız. Bakalım fiyatlar nasıl?
Valla ben esnafım. Ee, yani kiramız var, giderimiz çok, alışımız pahalı. Ee, onun için hani zam yapmak zorundayız zaten. Hani Bodrum'da zaten e, her şey pahalı. Ee, sadece restoranlardan indirim istiyorlar. Ee, fiyatlar yazıyor zaten menüde. Parası olan yiyor, parası olmayan yemiyor. Bu kadar.
Fiyatlar gayet bence normal. Yani çünkü Bodrum'da kira gelirleri, personel giderleri, barınma giderleri arttığı için fiyatlar da bununla endeksli olarak normal bir şekilde devam ediyor. Yani tabii ki art niyetli olabilir insanlar. Bazıları gerçekten fahiş fiyatlara göre gösterebilir. Ama normal bence. on iki yıldır Bodrum'da yaşıyorum ben. Ee, yani hizmet sektöründeyiz hepimiz. Mücevhercide çalışıyorum. Yani tabii ki bazı şeylerin kendine, kişilerin kendi isteklerine göre değerlendirmek lazım. Bazı insanlar o fiyatları bile bile gidiyor, oturuyor. Bile bile orada yiyip içiyor. Yani normalde herkes aynı yere gitmiyor. Her yerde kendine göre, bütçeye göre mekanlar, yerler, işte ne bileyim plaja istediği yere gidebiliyor. Tabii ki onun da bir maliyeti var. Konum olarak da tercih. Mesela bir ev alırken yirmi milyon ev var, beş milyon ev var. Bu tercih meselesi. Şimdi siz on beş milyon lira farkı niye? Rahatlığınız için, konum olarak güzel olduğu için o parayı oraya veriyorsunuz. Yani ben de normal. on iki yıldır Bodrum'da yaşayan bir insan için.
Peki Bodrum'da turizm geçen yıllara göre nasıl peki?
Tabii düşüş var. Yani ekonomi, Türkiye'nin kendi ekonomisi de bunu engelli yani gösteriyor yani. Tabii ki talep biraz düştü. İster istemez. Bu da insanları tabii ki etkiliyor.
Fiyat konusunda bizim çok mağdur olduğumuz konular bunlar. Ama nereden başladı, nereden devam ediyor onu bakmak lazım. Yani maliyetler nedir? İşin içinden kim nasıl çıkar? Uzun iş. Pandemiden sonraki sistem, düzen, gidişat her biri bir etkendir bunların. Yani maliyetle başlıyor, harcamayla zorunlu ihtiyaçlarda devam eden şeyler bunlar.
Peki geçen yıllara göre e, Bodrum'da turizm nasıl?
Turizm biraz daha zayıf gidiyor bu gördüğümüz ama pastanın büyük bir kısımları korsan mahiyetli gidiyor. Büyük kısımları e, kalite konusunda gidiyor herhalde. Görebildiğimiz bunlar.
Yani Bodrum'da pahalılık var mı?
Bodrum'da pahalılık var diyoruz ama bazen zorunlu pahalılık var gibi görünüyor. Mecburiyetten olan pahalılıklar var. Maliyetten kaynaklı pahalılıklar var. Yani bugün için yakıt, bugün için pazara gelen ürünün kaçı geliyor, bugün çalıştırılan insan oradaki yapılan hizmetten, işletmedeki hizmetin karşılığında almak için, o insana bedelini ödemek için Çalıştıran insanın kirasını ödeyebilmek için her bir maliyet, her bir kalem çok çok arttı.
Fiyatlarımız aslında uygun. Ya ama bazı yerler işte çok pahalı oluyor. E, oralarda insanlar bilmeyerek gittiği için e, Bodrum'u genel olaraktan pahalı olarak biliyorlar. Ama uygun yerlerde mevcut tabii. Yok yok, fahiş fiyatlarımız yok zaten. E, menülerde e, fiyatlarımız mevcut. E, burada zaten pasta ürünleri, işte dondurma ürünleri, ondan sonra kahvaltı ve içeceklerimiz e, onlar mevcut. Onların fiyatları da gayet normal.
Ee,
Topu elli T L, yani uygun bir fiyat. Ama işte dediğim gibi bazı e, bilinmedik yerlere gidildiği zaman ve fiyat sormadan alındığı zaman insanlar e, direkt her, her şeyi yapabiliyorlar. Ama ilk başta e, buraya gelenlere ilk tavsiyem bence ilk başta fiyat sormaları tabii. Tabii tabii. Yani ara- araştırmadan ilk önce alınan malın fiyatını sormaları daha iyi olur.
Çok pahalı olduğunu söyleyebilirim. Durmadan zamlanıyor.
Aynen doğrudur, haklılar. Bu konu tarafında aynen çok gerçekçiler.
Yani Bodrum pahalılık var.
Pahalılık var ya, bayağı var.